Gençler hepinize selamlar. Dil bölümü tercih edecek arkadaşlar için, özellikle Fransızca ve Almanca yazacak arkadaşlar için iki tane önemli kural var. Burada biliyorsunuz üniversite sınavına dilden girerken farklı dil seçeneklerimiz var. İngilizce, Almanca, Fransızca, Arapça, Rusça gibi dil seçeneklerinden sınava girebiliyoruz. Doğal olarak bazı Fransızca bölümlere ve bazı Almanca bölümlere e, Almanca sınavından girmek zorunludur, Fransızca sınavından girmek zorunludur kuralı var. Ve burada bazı arkadaşlar bunu kaçırabiliyorlar. Burada özel koşul ve açıklamalar okuduğunuzda kaçırma şansınız yok. Ama gene de geçen seneki kılavuza göre yüz seksen iki kuralı varsa, sınava İngilizceden girdiniz ama Almanca bölüm istiyorsunuz. O Almanca bölümün özel koşul ve açıklamalarında yüz seksen iki varsa o bölümü yazamıyorsunuz. Bu şu demek, yabancı dil sınavına Almanca girmek zorunludur diyor. Yani Almanca Y D T'ye girmediyseniz orayı yazamıyorsunuz. Ya da Fransızca girecek arkadaşlar için, Fransızca bir bölüm tercih edecek arkadaşlar için iki yüz sekiz kuralı var. Sınava İngilizceden girdiniz, Fransızca bölüm istiyorsunuz. Fransızca yazdığınız bölümün karşısında iki yüz sekiz kuralı varsa, yani yabancı sınavına Fransızcadan girmek zorunludur kuralı varsa o bölümü yazamıyorsunuz. Bu bazı üniversitelerde var. Ankara, İzmir, İstanbul'da bazı üniversitelerin bazı bölümlerinde var. Her bölümde yok ama zaten orada baktığınızda bir bölümün aslında yüksek olması gereken puanı düşükse bir katakulli var. Yani orada bu kurallar var. Ne olur onlara bakın, onlara dikkat edin. Almanca ve Fransızca yazacaksanız özel koşul ve açıklamalarını okumadan yazmayın. Görüşmek üzere.